Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlere en etkili 3 yağ yakma yönteminden bahsedeceğim. Başlayalım. Birinci adımımız ağırlık antrenmanı. Biliyorum kulağa çok tanıdık gelecek ve klasikmiş gibi gelecek ama özellikle ağırlık antrenmanı yaptığımız zaman vücudumuzun harcadığı kaloriyi de göz önünde bulundurursak bu bizim için mükemmel bir etken olacak. Yani yağ yakımını yapmak isteyen bireyler için. Çünkü vücudumuzda ne kadar çok kas, ne kadar çok adale o kadar çok yağ yakımına denktir. Yani vücudumuz ne kadar çok kaslanırsa, kas kütlesi elde ederse durduğumuz yerden yağ yakımı da o kadar hızlanacaktır ve bu gerçekten pasif gelir gibi düşünün. Mükemmel bir şey, kaçınılmaz. Kalori dengesiyle alakalı. Yani günlük aldığınız kalorinin yaktığınız kaloriden daha az olması lazım ki yağ yakımı başlasın. Tam tersi olursa da kilo alımı başlar. Hani tabii bunların sağlıklı bir şekilde olmasını tavsiye ediyorum. Özellikle ağırlık antrenmanı ve kardiyo ile yağ yakımı. Çünkü ağırlık antrenmanında hem kas kütlemizi arttırabiliyoruz, hem zinde kalıyoruz ve bunun sonrasında antrenman sonrası olarak bahsediyorum. Kardiyo yapımında yağ yakımına destek oluyoruz. Tabii ki sabah aç karınla yapılan kardiyoların daha faydalı olduğunu düşünüyorum. Çünkü vücut her şeyi gece sindirdiği için direkt sabah yapılan kardiyoda yağlara saldıracak ve bu %20, %30 oranında yağ yakımını daha çok destekleyecek. Hatta hani sabah kalktığınızda kahve içmek, hani detoks suları içmek bunlara da dahil. Bu yüzden kaçınılmaz bir fırsat olduğunu düşünüyorum ağırlık antrenmanı. Aynı zamanda hem kas kütlesi kazanabilirsiniz hem de yağ yakımını destekleyebilirsiniz. Yani bu bir taşla iki kuş gibi bir şey oluyor ve kaçınılmaz bir şey. Yani burada önemli olan total olarak aldığımız kalori olduğu için mesela 500 kalorilik bir öğün aldık öğlen, akşam ya da sabah. Spora gitmedik. Bu 500 kalori bize 500 kalori olarak geliyor. Yani spora gittiğimiz zaman da kesinlikle öyle ama spor yaptığımızda zaten o kaloriyi yakmış oluyoruz. Yani bir nevi birbirinin nötrlemiş oluyoruz. Bence bu diyetimizi biraz daha esnek tutmamızda çok büyük bir fayda diye düşünüyorum. Evde antrenmanlar var. Ekipmansız antrenman seçenekleri çok fazla. Özellikle pandemiden dolayı çok revaçta şu an. Sonra bir çift dumbbell'la yapılan full body antrenmanlar var. HIIT kardiyolar var. Yani bacak antrenmanları özellikle yağ yakımını çok destekliyor. Özellikle tavsiye ediyorum hem erkekler hem kadınlar için. Yani seçenek çok fazlalaştığı için pandemiden dolayı bunu değerlendirmeniz gerektiğini düşünüyorum. Eğer başlamadıysanız, bir başlangıç arıyorsanız bence parklarda yürüyüş yapmak bile sizin için bir başlangıç olabilir. Dediğim gibi ağırlık antrenmanı yapmak çok önemli. Onun kadar önemli olan bir diğer şey de beslenme. Ona birazdan geçeceğim.
Ama beslenme yaparak o sandığınız gibi spor salonlarında ter dökmenize gerek yok. Tabii ki öyle yaparsanız daha iyi olur. Hani hem kas kütlesi kazanmış olursunuz, hem yağ yakımını desteklemiş olursunuz, hem de psikolojik olarak sizi daha iyi bir noktaya getirir. Ama hani yoğun bir iş temposuna sahipseniz, yani bunlara ayıracak vaktiniz yoksa, beslenmeye de ayıracak vaktiniz yoksa bence açık alanlarda yürüyüşler, HIIT kardiyolar, koşular, en azından belki izinli olduğunuz günlerde evde yaptığınız antrenmanlar bile sizi çok geliştirecek ve iyi yerlere getirecektir diye düşünüyorum. Yağ yakım sürecinde ise yapılan en kritik hatalardan bahsedeceğim biraz. Bunların en başında çok sıkı bir diyet, çok sıkı bir ağırlık antrenmanı yapmak. Yani şöyle, tamam, ağırlık antrenmanınızı çok sıkı tutabilirsiniz. Bu sizin yararınıza olur. Tabii çok fazladan bahsetmiyorum. Vücudun da dinlenmesi lazım. Ama eğer bunu kendinize bir zorundalık gibi yansıtırsanız o zaman faydasından çok zararını göreceksiniz. Beslenme de aynı şekilde, hani yavaş yavaş oturtmaya çalışın beslenmenizi. Hani bugün hiçbir şekilde beslenip spor yapmıyorken yarın bir anda spora başlayıp ağır bir diyete girmek, low carb olarak beslenmek açıkçası hani çok mantıklı gelmeyecek. Size uyan taktikler bulun, size uyan diyetleri bulmaya çalışın. Yani bir gün sabah kahvaltınızı düzeltin ya da diğer gün ya da bir hafta sonra öğlen yemeğinizi düzeltin, ara öğünlerinizi düzeltin. En önemlisi ara öğünler, beslenmede değineceğim. Sonra akşam yemeğinizi düzeltin, spordan sonra protein alın, yağ yakımını destekleyin, kas kütlesi oluşturun. Yani bunlar bir anda olacak şeyler değil, zamanla olacak şeyler. Bu yüzden buradaki en önemli şey sizin iradeniz ve istikrarınız. Eğer istikrarınız devam ederse hem yağ yakacağınıza inanın hem de bunun yanında çok fit ve güzel bir kas kütlesi elde edebileceğiniz bir vücudunuz olacağınıza inanın. Çünkü bu gerçekten mümkün bir şey. Eğer sizin iradeniz buna izin veriyorsa, daha doğrusu sizin zihniniz iradenize izin veriyorsa. Bir diğer yapılan bir hata ise güzel bir planlama yaptınız, başladınız, beslenmeniz güzel, tamam süper. Ama direkt ilk haftalarda kurtarıcı bir süper güç gibi supplementlere yaslanmak. Bu gerçekten özellikle yağ yakma durumlarında, hani gördüğünüz gibi ben de supplement kullanıyorum. Yani şu an burada gördükleriniz kullandıklarımın %25'i kadar bile değil. Ama bunlar ilk etaplarda olacak durumlar değil. Çünkü zaten vücudunuzun bir alışma süresi var. Zaten yeni başladığınız için hızlı gelişim göstereceksiniz. Hani hormonlarınız tavan olacak. Yani verim alacaksınız spordan. Hani 2 yıl, 3 yıl yaptıktan sonra kas kütleniz yavaşlamayacak artma konusunda. Bu yüzden hani supplementlere yaslanmak biraz daha mantıksız geliyor bana açıkçası. Çünkü yani videonun son kısımlarına doğru supplement konusundan da ufak bir bahsedeceğim. Yani yağ yakıcı supplementler çok İşe yarar mı bilmiyorum. Hani çok hiç kullanmadım açıkçası. Araştırmalarıma bağlı olarak söylüyorum. Ya tabii ki işe yarıyor. Hani kardiyo sonrası yaklaşık yarım saat önce içiliyor. Kardiyoda yani oturduğunuz yerden bile terleme yapıyor diyebilirim. Öyle bir etkileri var ama buna ne kadar gerek var? Hani belirli bir süre kendiniz ağırlık antrenmanı yaparsınız, beslenmenize dikkat edersiniz, sebzenizi eksik etmezsiniz. En önemlisi proteininizi eksik etmezsiniz. Protein tozundan da bahsetmiyorum. Doğal olarak hani besinlerden alınan açıkçası. Besinlerden alınan proteinlerden bahsediyorum. Eksik etmezseniz süper bir gelişim sağlayacaksınızdır. Ondan sonra bilinçlendikten sonra, supplementler konusunda biraz daha araştırma yaptıktan sonra, belirli bir seviyeye geldikten sonra supplement kullanımı sizi de daha da ileriye götürebilir. Yani bu konuda hemfikir olalım. Bu konuda asla ileriye dönük kullanımda bir şey demiyorum. Çünkü supplementler çok zararlı şeyler değil açıkçası. Hani bilindiği kadar halk dilinde. Mesela protein tozu çok zararlı diye tanınıyor. Ama onun yanında daha bir sürü supplement var. Protein tozunun yararlarından daha çok, 2-3 kat daha yararlı olan supplementler var. Ve bunlar hiçbir zaman konuşulmuyor. Çünkü halk algısı olarak bakılıyor. Bu yüzden yağ yakımını desteklemek için kullanacağınız supplementlere biraz daha özen gösterin ve belirli bir noktaya kadar kendiniz gelin. Tabii supplement kullanımıyla da kendiniz gideceksiniz ama daha yalnız olarak gidin. Hani beslenmenize dikkat edin, antrenmanınızı yapın. En önemli şeye gelecek olursak uykunuz. Uykunuzu düzenlemeniz çok önemli. Yaklaşık 2000 senesinde yapılan bir araştırmaya göre 30 bin üzerinde yapıldı bu araştırma ve 16 yıl süren bir araştırma. Kadınların bir bölüm iki grup halinde oldu. Hani bir grup 7 saatten fazla uyudu, bir grupta 4-5 saat arası uyudu ve 4-5 saat uyuyan kadınların daha kilolu olduğu gözüktü. Yani bu bilimsel araştırmalarda da, araştıracağınız durumlarda da hani kendiniz yaşayarak da gözlemliyor olabilirsiniz belki uyku düzeniniz kötüyse. Her zaman erken yatmak, erken kalkmak çok faydalı olacaktır size. Çünkü zaten gece uykumuzu kaçırdığımız zaman bizim büyüme hormonumuz da azalıyor. Ne demiştik? Ne kadar çok kas o kadar çok adele. Yani bizim büyüme hormonumuz kaçmazsa bu bizim gelişimimize destek olacaktır. Kas kütlesi almamızda yardımcı olacaktır. Kas kütlesi aldığımız zaman da daha çok yağ yakımına destekleyecek. Yani bu oturduğumuz yerden yağ yakmak gibi bir şey olacak. İkinci maddemiz de beslenme. Beslenme gerçekten hani sizin de tahmin edebildiğiniz gibi belki ağırlık antrenmanından daha da etkili bir durum ama ağırlık antrenmanı yaptığımız zaman zaten beslenmeye de dikkat edeceğimiz için bir nevi bu yüzden ağırlık antrenmanını birinci sıraya koydum. Beslenmemizde şöyle, metabolizmamızı hızlandırmak istiyorsak yapabileceğimiz en etkili beslenme çeşidi yani düzenli olarak beslenmektir. Çünkü düzenli olarak yapılan beslenme her zaman metabolizma hızımızı arttırmıştır. Hani araştırmalara göre ortalama 3 ana öğünden bahsediliyor. Yani düzenli olarak yediğiniz 3 ana öğün, ara öğünleri saymıyorum. Hani sizi yağ yakımına çok destekleyecektir diye söyleniyor.
Ama bunların arasında en önemli öğün kahvaltı tabii ki. Yüksek protein içeren kahvaltılar yaptığımız zaman güne zinde başlamış oluyoruz ve yağ yakımını desteklemiş oluyoruz. Metabolizmamızı hızlandırmak istiyorsak, yani anlattığım gibi protein ağırlıklı bir kahvaltı yapmamız lazım. Daha önemli bir şey söylemek gerekirse öğün düzeni çok önemli. Eğer öğünlerimizi düzenli tüketmezsek kan şekerimizde dalgalanmalar görülür. Bu da vücutta yağ depolanmasına neden olabilir. Bu çok zararlı bir şey diyebilirim açıkçası. Düzenli olarak aldığımız zaman ise bu etki olmayacağı için depolanma da olmayacaktır. Aynı zamanda yağ yakımını da destekleyeceğiz. Çünkü bir düzene oturtmuş olacağız. Aynı zamanda varsayıyorum ağırlık antrenmanı yapıyor olacağız. Bu iki kombinasyonu birleştirdiğimiz zaman mükemmel bir sonuç elde edeceğiz. Protein içeriği yüksek ve kompleks karbonhidrat içeren ürünler metabolizmayı hızlandırır. Diğer ürünlere geçecek olursak öncelikle söylemek istediğim bir cümle var size. Yağ yakmak istiyorsan yağ yemelisin. Yani bunun mantığı aslında şöyle: ceviz, badem, fındık gibi ara öğünlerde tüketilen sağlıklı yağlar vücudun yağ yakma kapasitesini arttırıyor. Yani bu da gerçekten mantıklı ve güzel bir şey. Çünkü hani yağlar sandığınız kadar zararlı değil. Özellikle de sağlıklı yağlar. Hatta kas kütlesi elde etmede, yağ yakımında çok büyük etkileri olduğunu söyleyebilirim. Sabah kahvaltısından bahsetmiştik. Protein ağırlıklı olması gerekiyor. Diğer öğünlerden biraz bahsedecek olursam 3 öğün olarak bahsetmiştim. O yüzden öğlen ve akşam olarak ayıracağım diğer iki öğünü. Genellikle ikisinde de aynı şeyler tüketiliyor. Yani gene protein ağırlıklı olmalı, kompleks karbonhidrat olabilirse antrenman öncesinde olmalı, glikojen depolarımızı doldurmak için. Bunun devamında yanında yaklaşık 200-250 grama kadar yeşillik tüketilmeli kesinlikle. Hani yeşillik yedik tamam, proteinimizi aldık. Buna ek olarak yağ yakımını hızlandırmak istiyorsak yemeklerimizde limon, sirke ve kırmızı acı biber olarak tüketim yapabiliriz. Hani kırmızı biberin sindirime faydası olacak. Limonun da aynı şekilde yağ yakımına faydası oluyor. Sirke de aynı şekilde. Hatta biliyorsunuzdur büyük ihtimal şu an çok revaçta detoks suları var. Sabah kalktığınız zaman direkt aç karınla içtiğiniz yarım litre sular yağ yakımını hızlandırıyor. Hani bunlar yalan değil tabii ki, böyle şeyler var ama bunu bir karışım olarak almak yerine kendiniz yaparsanız daha verimli olur diye düşünüyorum. Genel olarak salatalık, maydanoz ve limon, hani bu karışımlardan elde ediliyor. Bazılarında ceviz falan da oluyor. Tabii o kişinin tercihine göre, tat, hani damak zevkine göre ve araştırmalarına göre değişir ama bence bunları yapmakta fayda var. Akşam yemeği de eğer antrenman sonrası olacaksa dediğim gibi protein ağırlıklı olacak. Bunun önemi ise antrenman sonrası yapacağımız hani kasları anabolik bir düzeye sokmak, yani büyümeye sokmak. Çünkü antrenman sonrasında alacağımız protein direkt vücudu anabolik seviyeye sokar, yani büyümeye sokar. Bu da Hipertrofiye fayda sağlar. Bu yüzden protein alımı çok önemli. Özellikle antrenman sonrasında. Antrenman öncesinde yağ yakmak isteyen biriysek daha çok kompleks karbonhidrat, hani tabii ki de protein olsun. Protein de çok önemli bu antrenman öncesinde. Daha iyi olur bizim için. Daha çok hani hem yağ yakıp hem kas kütlesi kazanmaya çalışan biriyseniz antrenman sonrasında yapacağınız öğünde pirinç olmasını kesinlikle tavsiye ediyorum. Hani genel olarak bodyciler pirincin protein oranını kayda almıyor ama gerçekten hoş bir protein oranı var diyebilirim. Hani bunu et ürünleriyle taçlandırırsak mükemmel bir antrenman sonrası kombini olacaktır bizim için. Su da yağ yakımında çok önemli bir rol oynuyor diyebilirim. Çünkü midemizdeki hani sonuçta yemek yememizin sebebi aç hissetmemiz. Yani sürekli doyma hissiyatımızın biraz daha zayıf olması. Bu yüzden vücudumuzu yani midemizi eğer suyla doldurursak bu hissiyatın daha çok azalacağını mantıken düşünebiliriz. Yani bu sakız çiğnemek gibi düşünün. Kesinlikle etkisi oluyor ve hani nasıl desem suyun yağ yakmaya yönelik direkt olmasa da dolaylı yoldan yapılmış çok araştırması var ve bunlar bilimsel ve kanıtlı araştırmalar. İpucularına gelecek olursam beslenme konusunda yağ yakma üzerinde uzak durmamız gereken en önemli şey şeker. Şeker gerçekten vücudumuzu tamamen alt üst ediyor. Yani nasıl desem hani dengemizi bozuyor. Hani işlenmiş şekerler, meyve şekerlerinden bahsetmiyorum. İşlenmiş şekerler, işlenmiş gıdalar düzenimizi bozuyor. Şöyle söyleyebilirim, büyüme hormonumuzu baskıladığı için büyüme hormonumuz aynı zamanda bizim yağ yakımına da destek oluyor. O yüzden yağ yakımını da baskılamış oluyor. Ve bunun yanında birçok olumsuz etkisi var. Gerçekten tüketilmemesi gerekiyor. Hani tatlılar vesaire uzak durulması gerekiyor. Sonra omega 3 ve omega 9 her gün düzenli olarak kullanırsak yağ yakımını çok ciddi bir derecede arttırıyor. Bunu söyleyebilirim. Ondan sonra lifli içerikler, gıdalar yersek hani zaten lifin uzun süre tok tutma özelliği olduğu için midede yer tutması gibi. Bu da yağ yakımını hızlandıracaktır ve sizin hani kilo verme konusunda çok büyük bir yardımcınız olacaktır. Üçüncü seçeneğe gelecek olursak supplementlerden bahsetmek istiyorum. Tabii ki de yağ yakmaya yönelik supplementler. Şöyle en başta da söylediğim gibi eğer antrenmanımızı düzgün bir şekilde yaparsak, beslenmemizi de düzgün bir şekilde yaparsak o zaman supplement kullanımı doğru olacaktır. O yüzden antrenman ve beslenmenin sonrasında anlatmak istedim. Ama düzenli antrenman yapmıyorsak ve beslenmemiz de kötüyse supplementlere sığınmak kötü bir seçenek olacaktır. Yani bunu kesinlikle tavsiye etmiyorum. O yüzden öncelikle düzenlememiz gereken şey antrenman. Antrenmandan sonra yavaş yavaş beslenmemizi düzene sokacağız. Antrenmanımızı düzene soktuk, beslenmemizi de düzene soktuk. Ondan sonra supplement tercihi yapabiliriz. Hani bu Gelişimimize tabii ki de katkı sağlayacaktır. Şöyle CLA, L-karnitin ve BCAA kombinasyonu önereceğim. Çünkü hani CLA ve L-karnitin yağ yakıcılar. Şöyle kullanmadım kendim. Açıkçası araştırmalarıma bağlı olarak ya da yakın çevremden kullanan insanların yorumlarıyla söylüyorum. Oturduğunuz yerden bile terleten ilaçlar bunlar hani ve bunu kardiyo ile birlikte kombine yaptığınız zaman çok faydalı sonuçlar alabiliyorsunuz. Özellikle antrenman öncesinden yarım saat önce tüketildiği zaman hani yağ yakımını hızlandırıyor ama dediğim gibi eğer beslenmeniz kötüyse bunun size hiçbir faydası olmayacaktır. Aksine zararı olacak. Yani çünkü sonuçta dışarıdan aldığımız bir takviye, yani ilaç gibi bir şey. Öyle düşünebilir. Yani ilaç olmasa da ilaç gibi düşünülebilir. Bu yüzden bunu göz ardı ederek bunları tüketmeliyiz. Yağ yakımını destekliyor dedik, antrenmanımızı düzene soktuk dedik, beslenmemizi düzene soktuk dedik. Yani şöyle hani %20, %25 belki yağ oranında bir insansanız, belki 19, belki 18, hani bu kombinasyonları düzene sokarak, hani iyi bir düzen yakalayarak, antrenman, beslenmesi hepsini bir program oluşturarak düzene soktuğunuz zaman çok kısa vadede güzel sonuçlar elde edebilirsiniz diye düşünüyorum. Hani spora yeni başlayacaksanız. Çünkü yeni başladığınız zaman söylediğim gibi hızlı bir gelişim göstereceksiniz. Bu hızlı gelişimi gördüğünüz zaman zaten kendiniz motive olacaksınız ve emin olun ruhen ve psikolojik olarak da bambaşka bir insan gibi göreceksiniz kendinizi. O yüzden bunu yapmakta kararlı olun. Bunlar zor şeyler değil. Hani dışarıdan bakıldığında biraz zor geliyor olabilir ya da bu yapan, bunu bu sektörde olan insanların size aktarmasıyla da alakalı açıkçası. Çünkü ilgi görmek, beğeni görmek için bu yapılan işlerin ne kadar zor olduğu anlatılıyor, emek verildiği anlatılıyor. Tabii ki de emek veriliyor, sonuna kadar haklılar ama bunları insanlara hani kötü bir şeymiş gibi empoze etmek mantıksız geliyor bana. Çünkü insanların bakış açısı her gün tavuk pilav mı yiyorsun, kahvaltıda 10 yumurta mı yiyorsun, yani hiç abur cubur yemiyor musun, cips yemiyor musun, kola içmiyor musun? Hayatı kendine niye zindan ediyorsun, bir kere dünyaya geliyorsun gibi şeyler oluyor. Yani gerçekten olay böyle değil. Tabii ki sıkı diyetler olduğu zamanlar oluyor. Hani bu iş üzerine, bu sektör üzerine profesyonel bir kariyer yapmak istiyorsanız, yarışma sürecindeyseniz bunlar olabiliyor ama belirli bir kısım, yani hayatımızın sonuna kadar bunları yaşayacak, yani yaşayacağız diye bir şey yok. O yüzden bunu deneyimleyip kendiniz görmenizi çok isterim. Çünkü dışarıdan bakılmadığı gibi bir şey olduğunu farkına varmanızı istiyorum. Bu yüzden spora başlayıp beslenmemizi düzene sokup çok güzel sonuçlar elde edebileceğimizi düşünüyorum. Videomu buraya kadar izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Eğer sormak istediğiniz sorular olursa yorumlara ya da bana hani Instagram üzerinden de yazabilirsiniz. Seve seve cevaplarım. Hoşça kalın.